Herkese merhaba. Ee, esasında bu belki de benim için böyle hem heyecanlı hem de e, farklı bir sunum olacak. İlk defa sporcu şapkamı çıkardığım ve belki de hayatın geri kalanında neler yapabileceğimi konuştuğum bir sunum olacak. Ee, bildiğiniz gibi on altı yıllık profesyonel kariyerimi aslında beşe beş tarafında bitirdim. üçe üç ile bağlantılı olarak bir şeyler yapma niyetindeyim. Ee, ama bununla birlikte e, yaklaşık on senedir, on iki, on iki sene önce kendi girişimimi kurdum. Ee, sporculuk sırasında sporda sahanın dışında nereye nasıl katkı verebilirim düşüncesiyle çocukluk yıllarımda abimle beraber gittiğimiz basketbol kamp-, kamplarından esinlenerek bir basketbol kampı tasarladık. Bu tasarladığımız süreç esasında, e, kendiliğinden de bir sosyal girişime döndü. Sosyal girişim olarak da, e, kamplarımıza katılan sporcuların burslu bir şekilde spor imkanlarının kısıtlı olduğu bölgelerden geldiği ve farklı bölgelerden, farklı demografilerden gelen sporcuların bir araya geldikleri noktada birbirlerinden ve bizim hikayelerimizden ilham alarak kendilerine spor hayatının içerisinde veya dışarısında ortamlar yarattığını gördük ve bunların ölçümlerini daha da iyi yapmaya devam ediyoruz. Ee, buradaki en önemli hikaye de tabii babamdan gelen, abimle benimle birlikte devam etmiş bir basketbol birikimi var. Bunu hem saha içerisinde hem saha dışında insanlarla paylaşmaya çalışıyoruz. Kurumlarla ve genç sporcularla kurduğumuz iletişimleri de önümüzdeki zamanlarda daha da büyütme niyetindeyiz. Aynı zamanda e, meraklı, hareketli ve etrafına fayda yaratmaya çalışan bir insan olduğumdan dolayı e, merak ettiğim konularla alakalı yatırım fırsatları karşıma çıkmaya başladı. iki bin on bir yıl, iki bin on iki yılında ilk defa ayakkabı, spor ayakkabısı merakından yola çıkarak yaptığım yatırımla aslında ilk maçımı kaybetmiş oldum. Ee, oradaki yatırımın negatif devam etmesinden sonrasında da melek yatırımcılığın ne olduğunu, girişimcilik ekosisteminin nerelere gittiğini ve neler yapılabileceğini görmeye ve aslında fazlasıyla heyecanlanmaya başladım. Bugüne kadar, e, son on sene içerisinde otuzu aşan girişime hem Türkiye'de hem yurt dışında yatırımlarda bulundum. Bunların, e, yirmi sekiz otuz tanesi halen aktif olarak, e, iş hayatlarına devam ediyorlar ve aralarında büyümeleri takip ettiğimiz ve yeni yatırımlar aradığımız bir süreç var. iki bin on sekiz yılında Türkiye'de ilk defa İsrail bazlı bir Spor odaklı hızlandırıcı programını Türkiye'de organize etme fırsatı yakaladım. Onunla birlikte de Türkiye'deki problemleri çözebilmek adına, Türkiye'de spor inovasyonunu geliştirebilmek adına kendi spor, spor girişimleri hızlandırıcı programımı kurdum. Bu süreç tabii pandemi zamanına denk geldiğinden dolayı e, hem belli bir noktalarda benim için basketbolun olmadığı bir dünyada uğraş oldu, hem de yapabileceğim katkıları çok net ölçebileceğim bir ortam oldu. O süreç esasında bugün farklı bir yöne doğru evriliyor ama sporcu olarak hem fayda sağlayabileceğim hem bununla beraber farklı dönüşler alabileceğim bir ortam yarattım. Bu sürecin devamında iki bin on dokuz yılında Avrupa Birliği projesi kapsamında, Erasmus Spor projesi kapsamında beş ülkenin içerisinde altı partnerin dahil olduğu bir programa dahil, bir programın partneri oldum. Birleşik Krallık, İspanya, İsveç, Norveç ve Türkiye'nin olduğu bu programda hedefimiz sporcuların girişimcilik ekosisteminde alabileceği rolleri biraz belirlemek, biraz da onlara bu hikayeyi daha iyi nasıl anlatabiliriz'i tasarlamaktı. Yaptığımız araştırmada iki yüz beş sporcuyla ankete, e, anket yaptık. Bu ankette beş ülkeden, hatta e, İspanya'daki üniversite e, farklı ülkelerden de sporcular bulunduruyor. Onun tam ölçümünü şu an için yapmadık ama beş ülkeden iki yüz beş sporcunun katıldığı ankette neredeyse yüzde sekseninin e, girişimcilikle alakalı eğitim ve bilgilendirmeye ihtiyaçları olduğunu ve bu konuda yönlendirme istediklerini gördük. Ve bu, bu, bu sürecin içerisinde girişimcilik ve sporda inovasyonu, iş planı yaratımı ve iş geliştirmeyi, diyalog, iletişim, bununla beraber hikayeyi büyütmeyi, yani markalarını aslında belli bir noktaya getirmeyi, finansal okuryazarlığı ve uygulama ve fikir yaratımını konuşacağımız e, veriler topladık. Bunun içerisinde de e, bir müfredat tasarlayıp sporcuların girişimcilik ekosisteminde alabileceği rolleri anlatan bir video serisi yarattık. Bu video serisinin bulunduğu platformda aynı zamanda da detaylı olarak girişimciliğin ne olduğundan başlayarak spor endüstrisi içerisinde, kendi branşları içerisinde nasıl problemler çözebileceğini konuştuğumuz ortamlar bulduk. Esasında e-platforma, e-öğrenim platformuna geçerken de şöyle bir şeyle karşılaştık. Özünde girişimcilik ekosistemi içerisinde üç tane ana rol var. Bir tanesi girişimci tarafında olma, ya ekibin parçası olarak, ya kurucu olarak, fikir bulan insan olarak, mühendis olarak, ya mentor olarak ve farklı şekillerde birikimini paylaşan insanlar olarak. Bir de aynı zamanda belki de bu işin en önemli taraflarından bir tanesi yatırımcı olarak. Biz bu süreç içerisinde girişimciye problemi tanımlama, girişime dahil olma ve çözümü kendi branşı içerisinde büyütme için neler yapması gerektiğini konuştuğumuz bir ortam oldu. Mentörler için sporculuktan gelen tecrübelerini ve birikimlerini girişimlerin ve girişimcilerin süreçlerine paylaşarak onlara destek olacak, onlara yardımcı olacak, onlara yön, yol gösterecek araçlar yaratmaya çalıştık. Son olarak da finansal olarak araç, finansal amaçla araç olan girişimciliği, girişimciliğe yatırım yapmayı da anlatmaya çalıştık. Burada ben kendi tecrübeme dayanarak şöyle bir geri bildirim de vermek isterim ki tabii ki de sporcuların girişimciliğe, ekosisteme, inovasyona yatırım yapması çok büyük değer sahibi olanların genelde yaptığı. Amerika'daki örnekler, Avrupa'daki örnekler bunu gösteriyor. Ancak girişimcilikte kendi ekosistemi içerisinde büyüyen girişimlerin aslında yatırımcılığa daha yatkın olduğunu da gördük. Bu noktada genç sporculara, elit olma adayı, elit sporcu olma adayı olan sporculara girişimcilikten yatırımcılığa geçen yolu da anlattığımız ortamlar oldu. Ee, kurduğumuz platformda eğitim modülünü baştan sona olarak geçirebiliyorlar ve e, bu, bu ay içerisinde tamamladı, tamamlayacağımız programın içerisinde e, muhtemelen Mart ayında yeni bir başvuruyla farklı etkinlikler nasıl düzenliyoruz? Sporcuların kendi girişimlerini yaratma adına neler yapabileceğini test ediyoruz ve esasında Avrupa çapında, hatta diğer yakın coğrafyadaki bölgeleri de düşünerek bu etkiyi nasıl büyütebiliriz düşünüyoruz. Öğrenim platformunun içerisinde geneliyle e, sporculuktan gelen hikayeleri anlattığımız bir ortam var. E, ama aynı zamanda da endüstrinin içerisinde çözülebilecek problemleri tanımlama, tasarlama ve onunla beraber farklı ihtiyaçları nasıl karşılayabileceklerini görebiliyorlar. E, aramızda şu an sporcular varsa ve test etmek isterlerse şu an teste müsait bir şekilde platformumuz açık, çalışıyor. Ee, izleyenler arasında da e, bunu yakın zamanda sosyal medya üzerinden de yeniden paylaşıyor olacağız. Bundan sonraki süreçte de esasında e, benim en büyük hedeflerimden bir tanesi sporcuları girişimcilikle tanıştırmak. Sadece yatırımcı olarak değil, sadece bir finansal araç olarak değil, kendi problemlerini çözebilecek ortamları nasıl bulabileceklerini, kendi merak ettikleri çözümlere nasıl destek olabileceklerini anlatmak. Bu noktada zaten e, açıkçası e, Sportsnet ve e, spor dünyasının desteklerini alabiliyor olmak benim için fazlasıyla heyecanlı. Ama aynı zamanda benim önemli gördüğüm bir şey, bugün genellikle marka ilişkileri sporcuyla, sponsorlukla ve e, saha içi etkileşimlerle gelişiyor. E, bununla beraber girişimcilik ekosistemi sporcunun yaratmak istediği etki alanını büyütmek adına önemli fırsatlar taşıdığına inanıyorum. Bu yüzden de Küçük ölçekteyken kurulabilecek ilişkilerin farklı seviyelere gelebileceğini, e, farklı şekillerde büyüyüp hem sporcuya katkısı olabileceğini hem de girişimin büyümesine katkı olabileceğini düşünüyorum. Bu noktada da e, kurduğum hızlandırıcı programını e, yakın zamanda farklı bir markayla farklı bir şekilde e, tanıtma amacındayım. Buradaki hedefim de sadece işte sporcular gelsinler, yatırım yapsınlar, biz girişimleri bulalım, e, farklı alanlar yaratalım değil. Daha çok birbirlerine destek olan, sporun birleştirici gücünü hayatın diğer alanlarında göstermeye çalışan ve e, bununla beraber de aslında ülkemize katma değer yaratacak iş fikirlerini büyütme çabasını gösteren insanları bir araya getirme niyetindeyim. Burada sporcuların rolü çok önemli ama aynı zamanda da hem girişimcilik ekosisteminin hem de spor endüstrisinin bireyleri ve kurumları bu noktada faydalanacakları çok fazla fırsat olduğunu düşünüyorum. Ee, Ve teşekkür ediyorum.